Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Bu arada sizler de kanalıma like atarsanız harika olur. Sizler de yaptığınız uğraşlarda desteklenmeniz temennisiyle. Evet arkadaşlar, neyse haliniz o çıksın falınız baylar ve bayanlar. İçinizde ne var ne yok birden boşaltabilirsiniz. Sanki böyle sıkıntınızı dolmuşsunuz dolmuşsunuz. Bir anda sanki böyle bir volkan gibi patlayabilirsiniz. O kadar çok dolmuşsunuz ki arkadaşlar, bakın laflardan, sözlerden. Belki de hak etmediğiniz muameleler gördüğünüzden dolayı da artık bir donma, donukma olmuş olabilir. Resmen içerinizde ne var ne yok birden boşaltacaksınız. Öyle bir noktaya getirmişler ki sizi şu an sinirden patlıyorsunuz. Sinir sisteminizle oynamışlar diyebilirim. Sorsanız biz bir şey yapmadık derler. Aranızdan bir tane kova burcu bayanı, sanki isminde S harfi olan, e, hem S harfi var hem de R harfi var. Bir kişiye sanki böyle diş biliyorsunuz demeyeyim de böyle bir konuda o kişinin size uygun olmayan hal ve hareketleri mi var? Ya da o kişinin bir şeyini mi gördünüz? Birini uyarmaya çalışıyorsunuz ama yanlış anlaşılmaktan da korkuyorsunuz. İsminde S ve R harfi olan bir kişiyle alakalı bir düşünceleriniz var. Yani güveninizi kazanamamış diyebilirim sizin. Kazanması şart mı? Değil ama gördüğünüz bir e, alışılagelmişin dışında konular var. İki hane arasından bakın bir e, bebek haberi alabilirsiniz. Kan bağınızdan olan kişilerden uzun süredir bebek sahibi olup da pardon olmayı bekleyip de olamayanlar var ise sanki bu kişilerden bir müjde alacaksınız. Ya da e, böyle birine hayırlı olsuna gidebilirsiniz. Bebek ile alakalı bir göz aydınlığına. Bebek sureti çıkmış, hemen akabinde de temizde gözyaşı. Ya bir kişinin bebek sorunu var, bir rahatsızlık olabilir, bilmiyorum bir şekilde. O konuda bir göz aydınlığına gideceksiniz ya da yıllardır belki istiyorlardı, olmuyordu. Öyle bir durumlarda söz konusu olabilir.
Artık dedikodulardan bıktım diyorsunuz. Yeterin, bir susun. Bir susmadınız, bir bitmediniz. Resmen kaynar kazan gibi böyle sanki üç dört kişilik bir grup var burada. Bu kişiler tarafından çok lafınız yapılıyor arkadaşlar. üç dört kişilik bir bayan işi gücü bırakmış, arkanızdan pompalamasyon, sallamasyon devam diyorlar. Sorsanız biz ya doğruları konuşuyoruz derler veyahut da yok biz kesinlikle dedikodu yapmıyoruz, olanı biteni konuşuyoruz gibi. Ama ve lakin olanı biteni konuşmak zaten dedikodudur. Hele bir de e, arkasından konuşulan kişinin hoşuna gitmeyecek şeyler konuşmak zaten ne kadar büyük bir günahtır. Ama onlara kalsa onlar günah değil de fal bakmak daha günah derler. İşte öyle düşünün arkadaşlar. Ama sizler önemsiyici önemsiyor musunuz? Hayır. Sadece bunu hak etmedim diyorsunuz. Bunlar sizin kulağınıza geliyor. Bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bunların kafa yapılarına veriyorsunuz. Ama ortada da bir kişi var. Bakın oradan oraya, oradan oraya koşturan bunca lafı. Bakın buradan böyle alıp bunca lafı yedi köy yedi düvel gezdiren bir kişi var. Bir şekilde size gıcık kapmış. Ufak tefek bir bayan bu. Ee, size gıcık kaptığı için ne söylese millet inanıyor o kişiye. Çünkü üzerinde neler neler yok ki o bayanın. İnsanları inandırmak için, kendisini millete iyi göstermek için. Çok şöyle diyeyim, benim diyen büyücüden daha büyücü olan bir kişi var burada. Ama insanlar bilmiyor işte. O tarz konularla uğraştığını bilmiyorlar. Sorsanız, aa ben büyülere inanmıyorum, işte büyü deyip nasıl diyeyim ona, şöyle günah böyle günah, zaten inancım da yok der. Halbuki alasını yapıyor insanlara. Birinin maskesi düşüyor arkadaşlar. Bakın yakın bir süre içerisinde böyle size karşı bir hilekarlık yapan, düzenbazlık yapan bir kişinin maskesi düşüyor. Palyaço suratlı bir kişi var sürekli e, sanki böyle yanınızdaymış gibi, sürekli sizi düşünürmüş gibi, ama ve lakin bu kişinin artık maskesi düşüyor. Orta yaşın üzerinde bir beyefendinin sanki böyle rahatsızlık ile alakalı mı bilmiyorum, hastaneyle ilgili mi bir sorunları var. Bu kişi sizden yardım talep edebilir, maddi ya da manevi. Sanki bir telefonunuz var, ahizeniz var. Orta yaş ve üzeri, yani bu ne olabilir? elli beş altmış ya da daha üstü bir beyefendi. Sizden bir yardım isteyecek ya da bekliyor. İlla ki kendi araması şart değil. Maddi ve manevi bu kişiye destek çıkacaksınız.
Zaten çıkıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Sanki hiç kimsesi yok gibi böyle bir kişiye de sürekli siz bakıyor gibisiniz. Ama sizin yanınızda daha bir huzur buluyor sanki bunlar. Size uzak mesafede oturan bir kişide yüreğiniz kalmış arkadaşlar. Bu kişiyle bayağı bir aranızda mesafe var. Yol var, mekan var. Bu sevdiğiniz bir kişi, bekar olan kova burcu bay ve bayanları, yani böyle aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle sanki aranızda bayağı bir uzaklık var. Bunu dert ediyor. Aklınızdaki kişi çok dert ediyor. Bu da sizi özlediği için. Resmen isyan ediyor diyebilirim. Belki de sizin yakınınıza taşınmayı düşünebilir. Yakın bir süre içerisinde sanki sizin yakınınıza taşınmayı düşünecek bu kişi. Olmaz dediğiniz bir proje mi, bir sorumluluk mu? Ya da aman ben artık o görevden, o sorumluluktan, o pozisyondan ya da ne bileyim o koltuktan gözü kestim. Artık bana gelmez ya da artık başaramam dediğiniz o konu olacak. Hayretler edeceksiniz sevgili kova burçları. Hayret edeceğiniz başarılara mazhar olacaksınız. Bir karar aşamasındasınız. Artık böyle bir tarafı seçmem gerekiyor diyorsunuz. Aşk ya da iş, önünüze bir seçenek sunulacak. Şu anki hali hazırdaki konumunuz ile o seçenek arasında bayağı bir gelgitler yapabilirsiniz. Özlediğiniz, hasret çektiğiniz kişiler ile sanki iki hafta içerisinde bir kavuşmanız, bir kucaklaşmanız var. Bu evlatlar da olabilir arkadaşlar. Evlatlar olur, kardeşler olur. Ee, bilmiyorum. Her kime özle, özlem ve hasret çekiyor iseniz bir kucaklaşmanız olacak. Sizden ayrılan o kişi şu an pişman. Resmen bir ayrılık görünüyor burada. Ama bir pişmanlık da var arkadaşlar. Şu an sizi mumla arıyor diyebilirim. Sizden ayrılan bir insan var. Şu an sizi mumla arıyor. O şekilde çıkmış. Bu kişiden size bir dönüş olabilir ama yani siz pek sanki kabul etme taraftarı değil gibisiniz. Sanki böyle resmen sizi bıktırmış ve yıldırmış desem yeri. Hata üstüne hata yapmış arkadaşlar. Hala affetmenizi bekliyor. Yani bu kişi hata üstüne hata yapmış. Hala sizin affetmenizi bekliyor diyebilirim. Sanki böyle bir şans verme gibi durumunuz söz konusu olabilir aranızdan biriniz.
Sanki böyle hoşgörü, anlayış, tavan yaptığı bir sürede ya da gözlerinde o pişmanlığı gördüğünüzde belki de bir şans verebilirsiniz. Sevdiğinizden, sevginiz ağır basacak. Aranızdan biri sevginiz ağır bastığı için hata üzerine hata yapan o kişiyi affedeceksiniz. Pişmanlıkları gözlerinden okunuyor arkadaşlar. Karşınıza mahcup bir şekilde geçtiğinde resmen pişmanlıkları gözünden okunacak. Nemrut yüzlü de bir kişi var. Bu kişiye dikkat edin. Resmen Nemrut suratlı çıkmış desem yeri. Ay. Bu kadar suya rağmen bakalım dili bazen akmayabiliyor. Dileğiniz akacak mı dediğimde aktı gitti arkadaşlar. Büyük tabak daha rahat oluyor dedik ama bu da fazla büyük geldi bu fincana. Hanenizin ortasına bir para gelecek. Bu para yüzünden birileriyle muhalefet içerisine düşebilirsiniz. Ya birisi size bir e, para uzatacak, ne bileyim bir pay verecek. Sanki o pay bazı kişilerin gözüne büyük gelebilir. Ya da en değerli yeri sana verdi gibi konuşmalara maruz kalabilirsiniz. Mal paylaşımı, miras, bilmiyorum, bir şekilde size bir yer verilecek. Sanki orası daha bir değerli olabilir. Onların gözünde öyle olabilir. Belki de size verilen de gözü olacak diyebilirim birilerinin. Ee, bir kariyerinizde ya da böyle aldığınız bir eşya olabilir, mal mülk olabilir. Etrafın gözlerini üzerinize toplayacaksınız. Hayret edecekler. Yani bunu nasıl yaptı? Az kirli çıkı değilmiş gibi. Sanki böyle ailecek sevineceğiniz bir olay olacak arkadaşlar. Resmen ailecek sevineceğiniz durum söz konusu olacak. Hanenize gelen var. Bu misafir e, beklediğiniz biri aslında ama bu hafta beklemiyor olabilirsiniz ya da yakın bir gelecekte beklemiyor olabilirsiniz. Bu kişiyi gördüğünüzde bir sevinç olacak diyebilirim. Mutlu olacağınız bir zaman dilimi görünüyor. Bir toplantı yapacaksınız sanki. Çözülemeyen bir konuyla ilgili ya da yapılan bir hatayla alakalı bir toplantı.
O şekilde çıkmış. Sizi sıkıntının içerisinde bırakıp çekip gitmiş, daha sonra da hiçbir şey olmamış gibi karşınıza geçip konuşan birisi var. Bu kişiyle aranıza mesafe koyacaksınız. İyi günümde benim, kötü günümde yanı olmayanın iyi günümde yanımda yeri yoktur diyeceksiniz. Konuşturmuyor bile. Kötü gün ve iyi gün dostlarını ayırt edeceksiniz arkadaşlar. Resmen sizi bir sıkıntının içerisinde bırakmış, çekip gitmiş. Şu anda hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin geliyor. İçinizde ne var ne yok söyleyeceksiniz ama belki de bu gelişi bu yönden iyi olacak. İçinizde hiçbir şey bırakmayacaksınız. Her şeyi söyleyeceksiniz. Ondan sonra da zaten o defteri kapatacaksınız. Ee, bakalım tarot okumanızda ne var sevgili kovalar? Bir tane atlı kartımız. Şöyle kısacık bir tarot okuması yaptığımızda atan kartımıza bakalım dediğimde bakın başarı kartı geldi. Koruma kartı, ilahi koruma, korunuyorsunuz arkadaşlar. Kaza, bela, musibet, gudubet, etrafınızda olan bir takım kişilerin hıyanetinden de korunabilirsiniz. Parasal anlamda size güzel bir yardım yapılacak. Bakın fincanınızda demiştim ya, işte size bir şey verilecek ya da maddi olarak bir yer, yurt da verilebilir. Onda insanların gözü olacak diye. Maddi anlamda size desteği olacak bir kişi var mı? Var. Ya da size verilecek bir yer. Bunda sanki birilerinin gözü olabilir. Bu konuyla alakalı birazcık canınız sıkılabilir. Rakipler alt ediliyor arkadaşlar. Rakiplerinizi alt edeceksiniz. Yenilgiye uğratacaksınız. Kariyerinizde özellikle insanlar sizi ne kadar böyle başarısız olacak, acaba ne zaman düşecek, acaba ne zaman tökezleyecek diye baka dursunlar. Resmen avuçlarını yalayacaklar diyebilirim. Zafer ilan edeceksiniz ve kutlayacaksınız. Güzel bir başarınız sizi bekliyor. Yükselmenizi istemeyen birileri var. Onlara inat belki de ilahi, yüce yaratan size güzel kapılar açıyor. Yürü ya kulum diyor arkadaşlar. Bakın o kadar güzel kartlar geldi ki. Zafer benim diyorsunuz. Ekrana ne oldu ya? Hı. Aynen burada görüldüğü gibi zafer benim diyorsunuz. Uğraştığınız konularda, işlerde başarı sizi bekliyor.
Harika başarılara mazhar olacaksınız arkadaşlar. Çalışkanlığınız, azminiz, verimliliğiniz sayesinde başarı kaçınılmaz. Bu yüzden zaten birileri tarafından fesatlanma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bakın harika bir fırsat sunulacak size. Güzel bir fırsat, harika bir fırsat sizi bekliyor. Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan ya da yükselen o şekilde olabilir birisinden e, güzel bir destek, güzel bir yardım alma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Hedefleriniz var. Hedeflerinize dört nala koşuyorsunuz. Resmen ortaya güzel işler çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız işlerde ses getiriyorsunuz. Başarmadan bırakmıyorsunuz. Bu özelliğiniz takdir topluyor aslında. Herkes tarafından gıpta ile bakılıyorsunuz diyebilirim. Burada zaten bakın başarınızı herkes takdir ediyor. Birileri içinden, birileri dışından. Her ne olursa olsun para kartı ile başarı kartı. Hemen akabinde de yeni hedefler, yeni ufuklar sizi bekliyor. Aklınızda projeler, dahiyane fikirler. Daha ben bu işi ne kadar genişletebilirim? Daha ne yapabilirim? Yeni sorumluluklar ve yeni görevler üstlenmek için hazırım der gibisiniz. Ufak tefek kazalardan, birilerinin e, olumsuzluklarından, musibetlerden. Bu minik ev kazaları da olabilir, iş kazaları da olabilir. Aslında belki ciddi kazalar olacak iken bunu en ufak enkaz ile atlatabilirsiniz. Bazılarınız da tamamıyla atlatabilir. Koruma kartı, tarot kartının üç tane koruma kartından bir tanesidir. Büyük bir çıkmazda olan birisi olabilir aranızdan. O konuyla alakalı böyle ilim irfan sahiplerinin yanında makbul ve muteber kişilikte olduğunuz için e, dostlarınız çok fazla sanki. Size mutlaka akıl fikir verecek olan, ilmine, irfanına güvendiğiniz bir kişi etrafınızda bulunuyor arkadaşlar. Büyükler yanında seviliyorsunuz diyebilirim. Belki de aa öyle bir şey yok diyebilirsiniz ama içlerini bilemezsiniz kimsenin. Baskılamak isteyen kişiler çok fazla sizi. Buna müsaade göstermeyeceksiniz. Bakın yeni atılımlar sizi bekliyor ama yükleriniz var. Yeni atılımlar yapmak üzeresiniz. Ama ve lakin önce bu yüklerden kurtulmanız gerekiyor.
Daha sonrasında zaten çiçeklenme, rahat, ferah bir hayat sizi bekliyor olacak. Dua yapıyorsunuz, yapacaksınız arkadaşlar. Niyaz içerisinde olacaksınız. Dileğinizin gerçekleşmesi diyor. Elinize geçecek küçük miktarda para. Devlet ile alakalı bir işiniz çözülecek bakın. Devlet kurum ve kuruluşları ile alakalı işleriniz var ise maliye ile olabilir, devletle olabilir. Bir şekilde bu işlerinizde çözümlenmeler söz konusu olacak. Kaderde iyi yönlü bir değişim olacak. İş, ev değişikliği, yeni birinin hayatınıza girmesi, kararsızlıkların bitmesi. Kararsız olacağınız durumlar var mı? Tabii ki var. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçının diyor. Anlamaya çalışın. Yani birazcık hoşgörülü olmanızda fayda var diyor. Evet sevgili Kova burcu bay ve bayanları, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma minnacık bir emoji koyarsanız harikulade olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Tüm güzellikler sizleri bulsun. Olumsuzluklar sizlerden kat be kat uzak olsun diyelim. Tabii ki like'larınızı, yani kanalımı beğenmeyi ve zil sesini tüm yapmayı unutmaz iseniz, bir şekilde benim videoya denk geldi ve buraya kadar izliyor iseniz diğer videolardan da haberdar olmak için zil sesini tüm yapabilirsiniz ve abone ol tuşuna basabilirsiniz. Bay bay.